Karadeniz bölgesinde kirazın ana vatanı, fındığın başkentindeyiz. Hemen anladınız değil mi? Evet, Giresun'dayız. Merkezinden hareketle bu tarih tüten şehrin Doğankent ilçesine geldik. İstanbul'dan, Beykoz'dan bolca selam getirdik. Doğal limanlara ve verimli topraklara sahip Giresun, her zaman yerleşimcilerin ilgisini çeken bir yer olmuştur. Nüfusunun çoğunluğunu Oğuzların Çepni boyundan Türkler oluşturur. Osmanlı'nın fethinden çok daha önce Türkleşmiştir buralar. Engebeli dağların eteğinde kurulmuş yaşamlar Doğankent'te. Sahilden uzak bir ilçe oluşu ve de coğrafi yapısı ağız özelliklerini de korumasını sağlamış ilçenin. Kaynaklardan edindiğimiz bilgiye göre ilçenin ilk ismi Kürtünü Zir'di. Daha sonra manastıra sapan yol anlamında Manastırbükü olarak değişti. Doğankent ilçesi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Harşit adını aldı. Farsça bir kelime olan Harşit, güneşin en sıcak yeri anlamına geliyor. Başka bir rivayetse Osmanlılar zamanında buralara dikenlik, çakıllık anlamında Harşit denildiği şeklindedir. Zira har diken, şitse taş çakıl demektir. Gümüşhane'ye bağlı olan ilçe bin dokuz yüz elli ikide Giresun'a bağlanmış ve bin dokuz yüz altmış bir yılında da Doğankent adını almıştır. İlçenin Doğankent ismini ise doğan besleme alışkanlığından aldığı rivayet edilir. Fındık başlıca geçim kaynağı bu toprakların. Fındık zamanı geldiğinde hem fındık toplamaya hem de bu vesileyle sıla-i rahim etmeye koşar başka topraklara göç etmek zorunda kalmış olan Doğankentliler.
Zira göç, Harşit Çayı Vadisi'nin de yazgısı. Daha iyi iş ve daha iyi bir eğitim umuduyla büyük şehirlere, özellikle de Marmara bölgesine göç etmiş vadinin insanı. İşte İstanbul'un incisi Beykoz'da bu göçlerin yeni vatanlarından biri olmuş. Ata topraklarını arkalarında bırakıp Beykoz'a yerleşenler, burada kurdukları derneğin çatısı altında iyi ve kötü günlerinde bir araya gelmişler, birbirlerinden maddi ve manevi desteklerini esirgememişler. Biz bugün onların gözü ve kulağı olacağız. Nasıl da heybetli dağlar. Düşmana geçit vermeyen Harşit savunmasının destanı yazıldı bu dağlarda. Buraların tarihi konusunda çok ciddi araştırmalara imza atmış çok kıymetli bir isimle sohbet edeceğiz şimdi. Ekrem Ünlü. Can kulağıyla dinliyoruz kendisini.
Doğankent'te doğdum, büyüdüm. Liseyi bitirdikten sonra Türkiye Elektrik Kurumu'nda çalıştım. Oradan emekli oldum. Aşağı yukarı yirmi beş yirmi altı yıl oldu emekli olalı. O zaman işte e, belli bir yaş haddi yoktu. otuz dokuz yaşında emekli oldum. Ondan sonraki bütün zamanımı e, kitap okumaya ve araştırmaya verdim. Özellikle bu Doğankent'in tarihi, yani Harşit Vadisi'nin tarihi konusunda araştırmalar yaptım. Buranın kültürüyle ilgili araştırmalar yaptım. Ve e, Doğankent Vadisi ile ilgili on dört tane kitap yazdım. O kitaplarımı işte yayınlattım. Şu anda Harşit Vadisi Tarihi diye bir kitap üzerinde çalışıyorum. E, Milattan önce beş bin beş yüz yılından girdik günümüze kadar ki Harşit Vadisi tarihini yazdık. E, o kitapta da genelde e, bu vadideki bütün yaşantıları aldık. Hepsi belgelere dayalı. bin elli sayfalık bir kitap oldu. Şu anda düzenlemesini yapıyoruz. En kısa zamanda bastıracağız. Milattan önce beş bin beş yüz yılında Gümüşhane'de yaşam vardı. Milattan önce üç bin beş yüz yılında bu Harşit çayının aktığı Torul'da Triller diye bir kavim yaşıyordu. Miladi yıllarda, bin üç yüzlü yıllarda Çepni Türkleri buraya geldiler, yerleştiler ve Kürtün Beyliği vardı. Kürtün'de Harşit de oranın bir e, nahiyesiydi. Hatta Giresun da Kürtün'ün nahiyesiydi o zaman. Burada altı bin üç yüzlü yıllarda Harşutlular diye bir kavim yaşamış. Harşutlular diye ve bu bölgeye ismini o vermiş diye bir belge buldum. Daha sonraki yıllarda işte bu Kürtün'e bağlanmış. Gelmiş burada Çebni Türkleri bulunduğumuz bölgeye yerleşmiş ve uzun yıllar burada kalmışlar.
Harşit Çayı nasıl da akıyor coşkuyla.
Gümüşhane'nin doğusundaki dağlardan, Vavuk Yaylası'ndan doğan bu çay, Toruk, Kürtün ve Doğankent'i boydan boya geçerek Tirebolu'dan Karadeniz'e dökülüyor. yüz kırk üç kilometre uzunluğundaki çayın üzerinde altı tanesi Gümüşhane'de olmak üzere yedi adet baraj ve H E S kurulu. Harşit Çayı ile Kavraz Deresi'nin birleştiği noktada yer alan ilçe, daha önce de belirttiğimiz gibi bir Türk boyu olan Çepnilerin Orta Asya'dan Harşit Vadisi'nde Giresun'a yerleşmeleriyle kurulmuş. Yaylacılık önemli bir gelenektir burada. Şen olmanın, birlik olmanın diğer adıdır. Mayıs ayından itibaren serin yaylalara çıkar Doğankentlilerdi. Halkın yarısının geçimini tarımsal faaliyetlerden kazandığı ilçede tarımsal üretimin başında da tabii ki fındık geliyor. Buraların meyilli arazileri her türlü ürün yetiştirmeye elverişli. Son yıllarda çay yetiştiriciliğinin başladığı ilçede kivi, bodur kiraz ve projeli ceviz yetiştiriciliği yapan çiftçi sayısında artış var. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinin öncesinde bakır, kurşuni çinko, demir gibi madenler bakımından zengin olan Doğankent ilçesinden çıkarılan madenler Harşit Çayı üzerinden taşınarak Anadolu dışına da satılmıştır. Bir Çanakkale, bir de Harşit Vadisi geçilmez der Harşitliler. Ekim bin dokuz yüz on beşte Çarlık Rusyası tarafından işgal edildi buralar. Ancak düşman yöre halkının gösterdiği direnç nedeniyle Harşit Çayı'nın doğusuna kadar gelip çayın karşısına, yani batı tarafına, bugünkü hidroelektrik santralin olduğu bölgeye geçemedi. Tarih, Harşit Çayı ve vadisinin bu direnişini ikinci Çanakkale savunması olarak altın harflerle not düşmüştür. bin dokuz yüz on beş yılından başlayıp bin dokuz yüz on yedi yılına kadar süren bu Rus işgali, Topal Osman Ağa'nın milis güçleri tarafından püskürtülmüştür. Doğankent Belediye Binası önündeyiz.
Seyit Güvendi abimizle sohbet edeceğiz şimdi. Abimiz hem kendisini hem de güzel ilçesini tanıtsın bize.
İlkokul yeni açılmış. bin dokuz yüz, bizim köyümüzde bin dokuz yüz altmışlarda e, açıldı okul. E, yol yok. Bugünkü normal yol yok. Elektrik zaten yok. E, yaylacılık meşhur. Vatandaşlar e, mısırla iştigal ediyorlar. Fındık bahçesi belki üç kişi de beş kişi de var. Yani bugünkü durumdaki fındık bahçeleri yok. Vatandaş hayvancılıkla uğraşıyor. Keçisi, koyunu, ineği var. Yazın Nisan ayında yaylaya gider. Ekim ayında da, Kasım ayında da gelir. O dönemde kış çok oluyordu. Bugünkü gibi değil. Biz okula gidip gelirken bizi büyüklerimiz götürüyordu. Tabii yaşta biraz küçük okullara başladığımız için yedi sekiz yaşındaki çocuk bir buçuk kilometreyi tepeden aşağı gelemez. Gelemediği için uzak, çünkü bir buçuk saat yaklaşık iki saatlik yolumuz vardı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda elektrik geldi Doğankent'e. E, köylere de bin dokuz yüz seksenlerde elektrik ulaştı. seksenlerde de hemen hemen köylere yol, araç yolu yapılmaya başlandı. E, şunu söyleyebiliriz, Doğankent'in yüzde doksan dokuzu okur yazarlığı bırak, üniversite mezunu. Bir devlet memuru, her evde iki tane, üç tane devlet memuru var.
Biraz dinlenmek ve de harika manzarayı izlemek için geldik yüzüncü Yıl Parkı'na. Çocukların şen kahkahaları arasında bizi çevreleyen dağlardan esen efil efil rüzgarla ferahlıyoruz. Nasıl güzel bir görüntü bu. Kuzan Camisi ile uzaktan da olsa selamlaşıyoruz. Ve aleyküm selam diyerek alıyor selamımızı. Bulutların gölgesi düşmüş Aslancık Barajı'nın üzerine. Barajın göleti Doğankent'e toplanıyor. Baraj, suyun güzelliğini taşımış Doğankent'e. Harşit Çayı üzerinde iki bin on dört yılının Mart ayından bu yana kurulu olan Aslancık Barajı ve Hidroelektrik Santrali, Giresun'un en büyük enerji santrali. Yıllık ortalama dört yüz milyon kilowatt saat elektrik üretimi kapasitesine sahip olan santral, sadece konutların ihtiyacını değil, sanayi, resmi daire, metro, çevre aydınlatması gibi tüm enerji ihtiyacını karşılıyor.
Giresun'un ikinci büyük hidroelektrik santrali olan Doğankent Hidroelektrik Santrali'nin Harşit Çayı ve Kavraz Deresi'nden aldığı güçle ürettiği enerji, yaklaşık seksen altı bin kişinin günlük olarak ihtiyaç duyduğu konut ihtiyacından çevre aydınlatmasına kadar tüm enerji ihtiyacını karşılamaktadır. Tirebolu, Turul ve Uluslararası İran yolunun hemen yanında bulunan hidroelektrik santralinden Nisan ve Mayıs ayında kar sularının erimesiyle birlikte gerçekleşen su tahliyesi, yılın on beş günü yüz elli metrelik bu gözlere şenlik yapay şelaleyi meydana getiriyor. Şelaleden yüzümüze, tenimize çarpan su içimizi ferahlatıyor. Aslında hava yirmi sekiz santigrat derece ama biz şelalenin çevresinde on beş santigrat derece olarak hissediyoruz bu sıcaklığı. Bu şehitlikte Birinci Dünya Savaşı sırasında Rus işgalcilere karşı kahramanca girişilen Harşit savunmasında şehit düşen on iki askerin mezarı bulunuyor. Ruhları şad olsun. İlçenin şehitlikleri, vatan savunmasında yöre halkının gösterdiği kahramanlığın nişaneleri. Son olarak Beykoz Doğankentliler Derneği Başkanı Turan Kabadayı ile sohbet edelim. Bakalım kendisinden neler öğreneceğiz.
Doğankent dokuz köy, dört mahalleden oluşmakta. İlçe nüfusu gurbetçi. İşte İstanbul'da yerleşik olarak Bursa, Ankara, Samsun gibi yerlerde yerleşmiş durumdalar. Bir lisemiz var, bir orta okulumuz var, İmam Hatip Lisemiz var, bir de meslek yüksekokulumuz var. Yani eğitim olarak e, ilçede bulunan okullar bunlar. E, Bir tane sağlık ocağımız var, birkaç doktorumuz var. Bunlar da aile hekimi seviyesinde. Hastane olsaydı tabii daha iyi olurdu diye düşünüyoruz.
Ee, biz İstanbul'da Doğan Kentliler Derneği olarak bundan yirmi beş yıl önce kurulduk. yirmi beş yıllık bir dernek, çok eski dernek, Beykoz'un e, köklü derneklerinden bir tanesi. yirmi beş yıldır da faaliyetini sürdürmekte. Biz kendi dönemimizde şunları yaptık. Hemşerilerimizi bir araya getirmeye çalıştık. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan kalma e, bu Harşit savunması ile ilgili e, kırk dört tane şehitliğimiz var. E, bunlardan belli başlıları e, Şadıköy'ünde var. E, ismi bilinen beş tane var ama e, Abadan'da var, birçok yerde var. Hatta Harşit'in içinde bile e, şehitliğimiz var. Tarih içinde çok e, önemli Harşit savunması, Türk tarihi açısından.
Tepede, en tepede Dandu ya da diğer adıyla Andon Kalesi. Nefesimiz kesildi. Bu kale ya da daha doğrusu kale kalıntısı Harşit Vadisi'ne tepeden bakıyor. Biz insanlar değil ama ağaçlar nasıl da sıkıca sahip çıkmışlar kaleye. Dört koldan sarmışlar onu, saklamak ister gibi. Harşit Çayı'nın bir kolu olan Kavraz Deresi'ni, Doğan Kenti ve Dergöz Köyü'nü seyrediyoruz buradan. Halk arasındaki bir rivayete göre Andon adında Rum kökenli biri tarafından yaptırılmış kale. Kalenin içinde bulunan kilisenin çanı Dandun şeklinde çaldığı için de buranın Dandu adını aldığı rivayet edilir. Kalenin kesin yapılış tarihi hakkında bir bilgi yok. Ve tüm kaleler gibi Dandu Kalesi de hele ki bu kadar yüksekte olunca tabii ki gözetleme kalesi olarak kullanılmış zamanında. Doğankent Spor Stadı'nın şu an böyle boş olduğuna bakmayın. İlçenin en hareketli yerlerinden biri burası. Spor severlerin buluşma noktası. Harşit Ulu Camii, yeşil kubbeleriyle Harşit Çayı kenarında. Minaresinin işlemeleri ne kadar da güzel. Merkez Yeni Camii'nin yetersiz kalması üzerine iki bin on üç yılında yıkılarak Harşit Ulu Camii adıyla iki bin on altıda tekrar halkın hizmetine açıldı.
Hayırsever iş adamları ve vatandaşlar tarafından yaptırılan caminin ilk iki katında kalorifer sistemi, imam danışma odası, morg ve gasilhane, abdest alma yerleri ve tuvaletler, toplantı ve konferans salonu gibi çok amaçlı salonlar bulunuyor. Oldukça güzel bir cami, sizce de öyle değil mi? Gençlerin eğitimlerinin oldukça önemli bir parçasıdır öğrenci yurtları. Nezihe Koloğlu Öğrenci Yurdu'na haklı bir gururla bakıyoruz ve öğrenci yurtlarının çoğalmalarını diliyoruz. Doğankent ilçesinde ana sınıfından başlayıp ilk, orta ve lise eğitimi veren eğitim kurumu sayısı on üç. Bu eğitim kurumlarından biri olan Doğankent İlkokulu ve Ortaokulu. Harika bir manzarayı nazır bir okul bu. Giresun Üniversitesi'ne bağlı Tirebolu Mehmet Bayrak Meslek Yüksekokulu, Doğankent Veysi Akın Koloğlu Hizmet Binası da burada. Okul, farklı tarihlerde açılmış olan sekiz bölümüyle çağın gereklilikleriyle donanmış aydın nesiller yetiştirme görevini üstlenmiş. Bugün ne güzel bir yerde geçti. Beykoz'dan selam getirmek suretiyle hem görevimizi gerçekleştirdik hem de ziyadesiyle keyiflendik. Gözümüz, gönlümüz şenlendi bu güzel ilçede. Akşam tüm yorgunluğuyla çökerken Doğankent'in üzerine ayrılma vakti geldi diye haber de veriyor bize. Harşit çayının şırıltısı kulağımızda, bu güzel ilçeyi arkamıza alarak bu sefer düşüyoruz Beykoz'a doğru dönüş yolumuza.